Merhaba arkadaşlar. Bugün bilin bakalım sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi suratımda makyaj yok. Daha yeni uyandım. Ee, dün akşam geç yattığım için daha yeni uyandım. Ee, makyaj yapacağız ama tabii ki şöyle şuraya kağıtlar yazdım. Bu arada bu makyaj videoları çok geldiği için biliyorum çok geliyor. Neden? Çünkü makyaj videoları isteniyor daha çok. O yüzden daha çok makyaj videoları izlendiği için ben de makyaj videosu çekiyorum. Ve belki böyle makyaj makyaj devam edeceğim. Ama e, Toca Boca'da devam edeceğim. Tabii ikinci bölümü atacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Çektim. E, bugün YouTube kanalımda olabilir. Şimdi e, ilk başta bir tane seçeceğim. Bir de düşünsenize krem en sona geliyormuş. Şunu seçtim. Ne bu? Pudra. Pudrayı en başa mı süreceğiz? En başta. Neyse. Pudramızı aldık. Şöyle. En başa pudra geldi ya, biraz kötü oldu. Bugün herhalde ben maymuna döneceğim ama neyse. Pudra bu muydu lan? Yok, bu dudak kalemi. Şuna. Ya bu pudra, buraya koyalım bunu. Şimdi bir tane seçiyoruz. Güzel bir şey. Krem. Hadi. Far. Şaka mı? Far. Zaten bugün bir yere gitmeyeceğim için çok bir şey sürmeyeceğim. Yani öyle abartı abartı sürmeyeceğim. Ve hafif hafif süreceğim. Aldım. Tamam. Allah'tan maskarayı sürüp de far sürmedik ya. Bunu kenara koyalım.
Haydi fondöten. Ay krem, ondan sonra fondöten gelsin. Alamadım ya. Bu küçük bir şey. Gloss. Şaka mısınız? Gloss var. Ruj da var abi. Gloss'u da sürüyorlar. Ruj mu sür? Çok boktan bir şey yapacağız. Ama olsun. Çok kötü olacak eminim. Şunu aldım. Maskara. Maskara sürelim. Anne. Dediğim gibi çok sürmeyeceğim. Çünkü bugün bir yere gitmiyorum. Ben bazen evde öyle öyle kendi kendime makyaj yapıyorum. Deliyim ben de. <laughs> Tamam. Fondöten en sona gelirse ben de neyim abi ya. Kesin fondöten en sona gelecek bu arada. Net. Aa fondöten ama kremin krem en sona gelecek net. Fondöten. Fondötenin üstüne krem süreceğiz ya abi, şaka mısınız? Şimdi dağıtalım. Gerçekten çok kötü bir makyaj oluyor. Baksana da kremsiz çok kötü duruyor. Neyse ama artık yapacak bir şeyimiz yok. Abi fondötenin üstüne ben şimdi krem mi süreceğim ya? Keşke krem yazmasaydım. Pudranın üstüne de fondöten sürdüm. Gerçekten.
Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Krem çıkar bak şimdi. Ben ne dedim? Krem. Allah. Kitaplar düşüyordu. Fondötenin üstüne krem sürülür mü hiç ya? Fondöten gidecek ama şimdi. Neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Gerçekten çok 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 kötü bir makyaj oldu. Baksanıza fondöten gitti. Al, oldu mu? Haydi güzel bir şey. Aldık, tamam. Sürelim. Aslında benim normal allığım yok. Ben bunu anlık olarak kullanıyorum. Alacağım ama anlık. Bu arada arkadaşlar allığı sıvısından almayın. Sıvısı yüzümüze şey yapıyor. Ee, sivilce çıkartıyor ve hmm, yani benim ablam almıştı. Baya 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 bir sivilce çıktı. Yani sıvısını önermiyorum. Ben de katı alacağım zaten. Fırçayla sürün daha iyi. Deliyim ben deli. Deliyim. Deliyim. Oha şunu da atmamışım. Şuradaki kremi. Deliyim ben deliyim. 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 Son olarak ruj ve ne kaldı lan ruj ve? Hiç hatırlamıyorum. Evet. Ruj. Rujum nerede? Ha, buradaymış. Hmm, çok gitti. Aldım biraz. Ana.
Oldu mu? Oldu bence ya. Son olarak da neymiş bu? Dudak kalemi. Emily'nin iki yüz üçünü süreceğim. Ay, bir de gloss'unu süreyim ya üstüne. Lütfen. Süreyim bence, bir şey olmaz. Akıttım. Ben niye her makyaj videosunda bir şeyler akıtıyorum? Evet. Şöyle saçımı da açalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Bye bye.